Değerli öğrencilerimiz, Akademide Etik Derneği olarak etik bilincin oluşması için, gelişmesi için çaba sarf etmekteyiz. Etik bilincin, akademik etik bilincinin sadece akademisyenlerde değil, aynı zamanda öğrencilerde gelişmesini çok önemsiyoruz. Esasında etik bilincin daha küçük yaşlarda, daha genç yaşlarda verilmesinin daha etkili olacağını, daha kalıcı sonuçlar ve istediğimiz sonuçlar elde edebileceğimizi düşünüyoruz. Bu kapsamda ön lisans ve lisans öğrencileri tarafından üniversitelerde etik kulüpleri kurulması kampanyası başlattık. Ben kendi üniversitemde danışmanlığını yaptığım öğrencilerimi yönlendirerek bir kulüp kurulmasını sağladım. Bazı üniversitelerimizde hali hazırda var ama bu sayının daha çok artmasını istiyoruz. Bu kulüplerin desteklemek için de çeşitli çalışmalarımız, çeşitli kararlarımız var. Bugün sizlerle önemli bir kararımızı, dernek olarak aldığımız önemli bir kararı paylaşmak için karşınızdayım. Etik kulüplerinin ben çok yaratıcı faaliyetler yürütebileceğini, çok önemli faaliyetler yürütebileceğine inanıyorum. Ve sizlerden gelen etik olalım talebinin sizlerce daha iyi kabul edileceğini, daha kolay kabul edileceğine inanıyorum. Biz hocalar sizlere akademik dürüstlüğe dikkat edin, akademik erdeme dikkat edin dememiz gereklidir. Ancak sizin kendinize, kendi arkadaşlarınıza, akranlarınıza söylemeniz daha çok etki oluşturacaktır. Bu kapsamda etik kulüplerinin çok önemli işlev göreceğini düşünüyoruz. Bu amaçla da etik kulüplerini desteklemek ve etik kulüplerindeki öğrencilerimizi motive etmek amacıyla önemli bir karar aldık. Bizler dernek olarak etik kulüpleri her sene etik kulüplerinin faaliyetlerini değerlendireceğiz ve en başarılı, en etkili, en yaratıcı akademik dürüstlük, akademik erdem farkındalığı oluşturma projesine ödül vereceğiz. Bu kapsamda ödüle başvuru topluluk kulüp yönetim kurulu üyelerinin imzası ile danışmanın onayı ile çevrim içi olarak dijital ortamda en geç 1 Mayıs tarihine kadar lisans programları çalışma kurulu başkanına başvuru formu doldurularak yapılması gerekmekte.
Ödül başvuru esnasında şuna dikkat edilmesi gerekiyor. Üyelerin projedeki katkıları açıklanmalıdır. Ödül alan topluluk ya da kulüpler her yıl 15 Mayıs'tan önce açıklanır ve ödül 15 Mayıs 7 Haziran tarihleri arasında verilir. Ödül olarak her bir yönetim kurulu üyesine ve projede görev alan kulüp topluluk üyesine en az 10, en fazla 10 üyeye resmi yazı verilir. Ödül olarak ayrıca kulüp topluluk harcamalarında kullanılmak üzere dernek yönetim kurulunun belirleyeceği miktarda para ödülü de verilir. Ayrıca para ödülü topluluk kulüp saymanın hesabına yatırılır. Her yıl ödülü alan topluluk, kulüp mümkün olduğunca çok kişiye ve çok ortamda, basında, dernek sosyal medya hesaplarında, dernek web sayfasında, e-posta gruplarında, derneğin temas halinde olduğu akademisyenlere duyurulur. Esasında bu sizlerin çalışmalarının daha çok kitle, daha çok kişi tarafından takdir edilmesi imkanını da doğuracaktır. Resmi yazı ödülü mümkün olduğunca öğrencilerin kayıtlı olduğu üniversitedeki dernek üyeleri nezaretinde üniversitenin rektörünce ya da rektör yardımcısına verilmesi sağlanır. Sizlerden çok güzel projeler bekliyoruz. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Sizlere güveniyoruz. Daha sizlerle geleceğimiz daha güzel olacağına inanıyoruz. Ve başarılı, yaratıcı, sosyal medyada kullanarak çok değerli ve özel projeler geliştireceğinize inanıyorum. Hepinize başarılar diliyorum. İlginiz ve alakanız için teşekkür ediyorum.